Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Bugün Roblox'ta Spider-Man modlarını tanıtacağım size. Videoya abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Şimdi ilk Spider-Man modumuz böyle. Şimdi R A mı atıyor? Ama X. Dur. Bunun şuraya da olsaydı keşke. Olmuyor. L oluyor tek. L'nin şey var mı? O da yok. Şimdi şu neymiş? Evet bu. Case. Şöyle mi yapıyoruz? Ha, anladım ben. Tamam. Şimdi oyunumuz böyle. A falan atıyoruz ama ben buna bir bakmıştım. Şey de vardı. Spider-Man kostümleri de vardı ama çadır var. İçine de girilebiliyor. A atılabiliyormuş şimdi. Atılabiliyor. Duvar sayılıyor. Bayağı büyük bir şehir yapmışlar. Bir gezelim. En iyi atma. Ne oldu? Heh. Neyse ya. Güzel bir mod. Benziyor. Şuraya ne işe yarıyor ki? Aa, bu da çekme. Ha. L A atıp direkt gitme. R de çekme. Ha. Dur, düşünüyorum şey. O. Ya.
Ya niye olmuyor? Olmuyor yani, tırmanma falan yok. Hadi diğer modumuza geçelim. Diğer modumuz buymuş. Hadi bakalım. Miles Morales'in kapaklı. Acaba Spider-Man Simulator. Aa, bunu ben biliyorum. Oynamıştım. Evet. Heh. Bulk. Böyle gidiyorsunuz. Ben bununla özgürlük heykellerinin üstüne bile çıkmıştım. Şunu siz göstereyim. Bu bir şey yapmıyor. Bu saldırmanız için örümcekler bırakıyor. Kaptan Amerika'nın kalkanı. Arkadan Venom geliyor. Şu A böyle. Hop. Aynı yeni keşfediyorum şey. Görünmez ediyor bize. Harry Potter'ın şey gibi pelerin yorganı işte. Anladınız. Bu mor ediyor biz üstünden. Oo, bu iyiymiş. Bu da onun yeşili, bu da onun kırmızısı. Menü. Tamam. Ama şöyle bir sıkıntı var. Denizde yüzebiliyor muyduk ya? Ha, yüzebiliyormuşuz. Hani görünmez oluyorduk? Arada Lizard'dan kaçıyor. A falan atalım. Özgürlük heykeline gidiyorum sanıyorum. Diğer taraftaymış.
Ya. Ha. Şunu kapatalım da. Tamam. Çıktım. Ah. O kadar uzak menzil bile oluyormuş. Bir şey deneyeceğim. Ha, pek olmadı. Neyse, diğer modumuza geçelim. Tamam. Şimdi diğer modumuza geçiyoruz. Diğer modumuz bu arada diğer 3 tane kaldı. De şunu yapacağız. Bu bana bir yerden tanıdık geliyor ama. Heroes Infinity 2 Spider-Man okuyamadan. Oo, bu güzele benziyor. Harbi güzele benziyor. Oha, bu ne? Çok güzel. Aralarından bana göre birincisi bu. İkincisi ilk oynadığımız. Üçüncüsü de bu. İkinci oynadığımız. Tabii ki bunları hatırlamadan söylüyorum. Vurma var. Şu ne? Hiçbir şey. Ağ atabiliyoruz. Bu ne? Çok şey yok ya. Çok şey koymuşlar. Çok şey yok. Ben bu atmalardan dolayı ilke bunu koyuyorum. Canımız var. Var. İnşallah. Bu oyun çok güzel. Valla. Benim şu an birincisi bu. Orada nokta var. Aa dur, tırmanma. Çok güzel tırmanıyoruz.
Tabii birkaç sıkıntısı olabilir. PlayStation 4'teki Spider-Man'in oyunu. Atarak gezelim biz Spider-Man'iz. Dan da bakabilirsin ne kadar hızlı tıkladığıma. Oha. Bak. Daha yeni oynadığım bir oyunda bug buldum. Ay şurada evet. Yendik mi ki? Havada vuruyor. Ah. Tövbe bismillah. Acı. Dalga geçecektim ya. Ağaçlar uzaktan gerçekçi görünmüş baya. Neyse bu oyunumuzda bu kadar. Modumuz yani. O neydi la? Neyse bunu oynadık, sıra bunda. Hem 2M Spider-Man Burs Simulator. Şarkı güzel. Ben bunu oynadım hatırlıyorum. Yükleniyor. Hadi. Play. Tombiş oyuncak. Bundan başkasını seçemiyorum. Buy. Atması biraz zor bu oyunun. Meni.
Neden olduğunu bilmiyorum ama şu an kendimi bir baba gibi hissediyorum. Şöyle babalar. Çocuğu bir oyuncak istiyor ama almıyorlar. O babalar gibi hissediyorum. O kim lan? Bu oyunumuzda şeylerden geçene kadar oynayacağım. Şunlardan geçmek kolay görünüyor şu an. Ha! Neyse bu oyunumuzda bu kadar mı? Neyse geçelim. Hop. Hop. Bunu oynadık, sıra bu oyunda. Bu oyunumuz. Bu oyunun nasıl? Avengers Testing Server Spider-Man 2.0 Iron in Developer. Bu ne? Bir şeye tıkladım valla. Oyundan valla ben bir şey anlamadım. Böyle hızlı koşabiliyor. Yerde garip zımbırtılar var. Binalar var. Parkur var sanırım yani. Şu ne ki? Tırmanamıyoruz da. Bu oyundan bir şey yok sanırım. Arkadaşlar.
Neyse diğer oyunumuza geçelim. Şey yok gibi. Yani ne kadar beğenir. Son ve diğer oyunumuza geçelim. Tangled Web and Tangled Web Dome Demo Spider-Man. Spider-Man. Tek Spider-Man. Nasıl Spider-Man olduk ilk önce? Koşma mı? Bu ne? Şu. Şu tırmanma mı? Şu. Şunu kapatalım ya. Bu oyun da güzelmiş. Harita dışına çıktı. Harita da varmış. Büyüte neden burada artı ile eksi var? Büyütemiyorsak. Ve şu bunlardan niye ayrı? Ve şurada. Şurada bir şey geriye sayıyor ama ne olacak? Bu oyun güzel.
Oyun da güzel ya. Baya baya güzel. Güzel. Öyle diyoruz. Neyse bu oyun da bu kadar sanırım. Tırmanma. Doğru. Kapı niye bu kadar? Koşarak yapıyoruz. Normal tırmanma yok mu? 25 TL verdiler kezler. Orada Venom var. Kayboldu. Sesleri de güzel ha. Şu an videoya mı tanık oldum ben az önce? Neyse bu oyunumuzda bu kadarmış. Neyse arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Daha tabii bir sürü size göstermediğim var. Şöyle. Arkadaşlar aralarında benim de denemediklerim var. Büyük ihtimalle. Video bayağı uzun oldu. Yani. Neyse bu videodan bu kadar olsun. Sevgilerle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.